Merhaba sevgili dostlar, ben Crypto Aty, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar, Notcoin'den kazandığımızın en az 2-3 katı kazandıracak bir Telegram botunu tanıtacağım sizlere. Pixelverse'ye biz beta'da girdik. Ben dedim ki Pixelverse şu an en güvendiğim Telegram botu. Gerçekten sağlam gidiyorlar dedim. Bybit'le anlaşma yapmışlar arkadaşlar. Bybit'te Web3 cüzdanında 30.000 dolarlık token dağıtıyorlar. Size bu bottan bahsedeceğim. Bu bot hem Telegram'da var hem dashboard üzerinden, yani tarayıcı üzerinden ekstra görevler var. Bunlara bakacağız. Bu tarayıcı olanı şöyle göstereyim. Bu da normal bizim Telegram'daki botumuz. Cüzdan bağlama nedir bunu anlatacağım. Dashboard'da neler yapacağız onu anlatacağım ve şu 30.000 dolarlık airdrop için Bybit'te neler yapacağız bunları anlatacağım. Listeleme hemen olmayacak tabii ki arkadaşlar. Muhtemelen listelemeyi Temmuz veya Ağustos ayında yaparlar diye düşünüyorum. Şimdi bu Telegram oyunumuza bakalım. Öncelikle Pixelverse'nin arkadaşlar Telegram oyunu şu. Burada gördüğünüz gibi otomatik 8 saatte bir doluyor. Biz bunu buradan hem böyle tıklayarak yükseltebiliyoruz. Buradan ben talep edebiliyorum arkadaşlar. Günlük gelirim 1 milyon 602 bin yazıyor. Peki bu günlük gelirim neye göre? Bu şu anki, yani benim buradaki evcil hayvanlarıma, petlerimin seviyesine göre arkadaşlar. Şimdi bunda Türkçe dil desteği de var. Türkçe dil desteği olduğu için bakın gördüğünüz gibi bayağı bir geliştirdiler bunlar. Türkçe dil desteğini de eklediler. Çünkü Türk oyuncu fazla var diye. Şimdi biz buradan hem mücadele ederek hem de bu şekilde otomatik olarak buradan ben talep ete bastığım zaman benim otomatik bakiyeme yansıyor arkadaşlar. Mücadele kısmına geldiğim zaman ise benim burada petlerim var. İşte bunlar ne? İlk başta bana bir tane kendisi veriyor. Bunlar arkadaşlar buradaki paramızla yükseltiyoruz. Örnek verecek olursam en yüksek benim şu an 20 levellik bir tane petim var. Şu an 20 levellik bir tane petim var. Yeni evcil hayvan alabiliyoruz mu şu an? 10 milyon jeton karşılığında bir tane daha alabiliyoruz arkadaşlar. Mesela bunu size burada göstereyim. 10 milyon jeton karşılığında bir tane daha pet alalım buradan. Yeni gelmiş bu da. Bunu da aldık. Bir tane daha petimiz oldu. Bizim buradaki bakiyemiz neye düştü? 20'ye düştü arkadaşlar. Günlük gelirimiz 1 milyon 710 oldu. Tekrar bu bizim petimize gelelim arkadaşlar. Bunu ben yükseltmek istiyorum değil mi? Hemen yükseltmeyi de göstereyim size. Nereye gitti? Bizim petimiz mesela burada. Hamster geldi. X hamster. Bunu 5000 ilk başta 5000 harcadım. Artı 5 beceri arkadaşlar kafasına göre veriyor. Burada 20.000 harcıyorum. 3 level yapıyorum. Yani levelini burada ben yükselttikçe buna çeşitli güç, ekstra güçler geliyor. 80.000'i de harcayayım. 5 yaptım.
125 bin harcadım. Mesela bunu da 6 level yaptım. Şöyle göstereyim, en yüksek hangisi vardı? 20 levelliğimin özellikleri mesela 31, 35, 47. Bu 9, 14, 5 oldu. Mesela bunu yükseltmek istediğim zaman 2 milyon istiyor benden. Hadi bunu da sizler için videoda yükselteyim. 21'den 22'ye çıktık. Bu da ne oldu? Burada da ekstra güçlerimiz yani ekstra güçlerimiz geldi. Ama bizim buradaki kazancımız 1 milyon 890 günlük gelirimiz oldu. Mücadelede şöyle arkadaşlar. Sizin seviyenize göre atıyor yani. Ben mesela hamster'ı seçtim değil mi? Hamster'la mücadeleye girmek istiyorum. Şimdi karşıma bir tane rakip gelecek. Rakibin gücü ortalama benimle aynı olacak. Ama burada arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi işaretlediği yere atış yapıyorsunuz. Hemen hızlı olan, yani burada hızlı olan kazanıyor. Hızlı olamazsınız, kazanamazsınız. Hemen bir şu maça bakalım. Alabileceğiz mi maçı? Şimdi karşı tarafın canı daha da azaldı. Biz karşı taraftan hafif daha iyiyiz. Ne kadar ödül verdiğinde direkt size bu videoda göstereceğim. Arkadaşlar bu ben 2-3 katı diyorum ya, bu 4-5 katı bile Notcoin'in verebilir. Çok yani çok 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 gelişmişini düşünün. Bybit'le zaten anlaşma yaptılar. Binance listelemesi de bekliyorum burada. Binance cüzdanını bağlamayı da hemen videoda göstereceğim sizlere. O yüzden dolayı dikkatlice izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi gördüğünüz gibi buradan ben ödülüm 3000. Yeni oyun yapmayacağım. Çıkacağım buradan. 3000 buradan para kazandık bu bizim X Hamster'la. Tekrar buraya geliyorum. Burada ödüller var arkadaşlar. Günlük ödüllerinizi talep edebilirsiniz günlük giriş yaparak. Burada o yani bir combo maç yap diyor. Oyna diyor. Bunu görevini veriyor. Oradan alıyorsunuz. Onun haricinde burada görevler var. Bu görevlerden de tekrar kazanabiliyorsunuz. Bakiyemizi 18 milyona düşürdük. Sıkıntı değil, yükseltiriz. Peki buradaki cüzdan kısmı geldi. Ben buraya Binance cüzdanımı ekleyeceğim. Evet bende var diyorum cüzdanım. Benden USDT ERC20 adresi istiyor. Açıklamaya ben Binance kayıt linki bırakacağım arkadaşlar. Yatırma kısmına geldiğiniz zaman Binance'da USDT'ye tıklıyorsunuz arkadaşlar. USDT'de Ethereum ERC var ya. Buraya geliyorsunuz. Buradaki yatırma adresini buradaki botunuza yapıştırıyorsunuz ve başardım diyorsun. Şimdi geçersiz adres dedi benden. Bakalım neden geçersiz adres dedi. Ben bunu şimdi pardon, bu EVM ERC20 cüzdan adresinizi kopyalayın diyor arkadaşlar. Bu şey değil. Direkt borsa değil. Web 3 cüzdanı eklemeniz gerekiyor. Buraya Web 3 cüzdanı ekleyeceğiz. Ben muhtemelen o zaman Binance Web 3 cüzdanımı eklerim buraya. Siz de buraya Binance'daki Web 3 cüzdanınızı ekleyebilirsiniz. Açıklamayı hem Bybit hem Binance linki koyacağım arkadaşlar. Şimdi gelelim dashboard kısmına. Dashboard kısmında da cüzdanımız burada. Cüzdanımı ben Bybit olarak ekledim. Açıklamaya Bybit linki bırakacağım. Buradaki amacımız arkadaşlar ne? Evcil hayvanımızı günlük beslemek. Günlük beslediğimiz zaman 150 pix veriyor. Ben de 3634 pix oldu. Her gün arkadaşlar buradaki evcil hayvanınızı besliyorsunuz. Burada değiştir dediğiniz zaman Yeni bir tane almak isterseniz arkadaşlar bunların ücretleri var. Örneğin bunu 1600 pixe satıyor. Yani 1600 pixe bunu satın alabilirsiniz. Onun haricinde görevler var. Görevler biraz zor arkadaşlar. Tam oturmamış yani. Bu görevleri de mesela buraya git dediğiniz zaman buradan fotoğraf yükleyerek falan yapabiliyorsunuz. Şöyle Web3'te bu görevi de anlatayım size. 30.000 tane token dağıtıyorlar Bybit'te. Bunun için ne gerekli? Bunun için arkadaşlar şurada verdiğiyle girerseniz daha iyi olur. Bybit cüzdanınızı bağlayarak girerseniz daha iyi olur. Burada Bybit cüzdanınızı yani Bybit cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Pixelverse'ye giriş yapıyorsunuz. İşte buraya profilinizi falan düzenliyorsunuz. Size bunlar buradaki görevleri yaptığınız zaman 80.000 kişi katılmış. Ben de katıldım buna. Siz de bu şekilde katılabilirsiniz. Sizden ricam videoyu beğenip like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere.